Samsun'da asker uğurlama konvoyunda motosikletiyle kaza yapan genç hayatını kaybetti. Samsun'un Atakum ilçesi Sarıışık mevkisinde meydana gelen kazada edinilen bilgiye göre asker uğurlama konvoyunda motosikletiyle seyir halinde olan 20 yaşındaki Mertcan Gül, direksiyon hakimiyetini kaybederek yoldan çıkıp önce trafik işaret levhasına çarpıp daha sonra da kanala devrilip bir süre sürüklendi. 112 Acil Servis ekipleri tarafından Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırılan Mertcan Gül, yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak acil serviste hayatını kaybetti.